Ey fealun lima yurid! Cevvi fezadaki faaliyetinle her vakit bir numune-i haşir ve kıyamet göstermek, bir saatte yazı kışa ve kışı yaza döndürmek, bir alem getirmek, bir alem gaybe göndermek misüllü şuunatta bulunan kudretin dünyayı ahirete çevirecek ve ahirette şuunat-ı sermediyeyi gösterecek işaretini veriyor. Ey Kadir-i Zülcelal! Cevvi fezadaki hava, bulut ve yağmur, berk ve rad, senin mülkünde, senin emrin ve havlin ile, senin kuvvet ve kudretinle musahhar ve vazifedardırlar. Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı, gayet süratli ve ani emirlere ve çabuk ve acele kumandalara itaat ettiren amir ve hakimlerini takdis ederek rahmetini methu sena ederler. Ey arz ve semavatın Halık-ı Zülcelali! Senin Kur'an-ı Hakim'in talimiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle iman ettim ve bildim ki, nasıl semavat yıldızlarıyla ve cevvi feza müştemilatıyla senin vücubu vücuduna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar, öyle de arz bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine ve mevcudat adedince şehadetler ve işaretler ederler. Evet, zeminde hiçbir tahavvul ve ağaç ve hayvanların da her senede urbasını değiştirmek gibi hiçbir tebeddül cüz'i olsun, külli olsun yoktur ki intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki zafiyet ve ihtiyacının derecesine göre verilen rahimane rızkıyla ve yaşamasına lüzumu bulunan cihazatın hakimane verilmesiyle senin varlığına ve birliğine şehadeti olmasın. Hem her baharda gözümüz önünde icat edilen nebatat ve hayvanattan hiçbir tanesi yoktur ki sanat acibesiyle ve latif zinetiyle ve tam temeyyüzüyle ve intizamıyla ve mevzuniyetiyle seni bildirmesin. Ve zemin yüzünü dolduran ve nebatat ve hayvanat denilen kudretinin harikaları ve mucizeleri, mahdut ve maddeleri bir ve müteşabih olan yumurta ve yumurtacıklardan ve katrelerden ve habbe ve habbeciklerden ve çekirdeklerden yanlışsız, mükemmel, süslü, alameti farikalı olarak yaratılışları Sani hakimlerin vücuduna ve vahdetine ve hikmetine ve hadsiz kudretine öyle bir şehadettir ki, ziyanın güneşe şehadetinden daha kuvvetli ve parlaktır. Hem hava, su, nur, ateş, toprak gibi hiçbir unsur yoktur ki, şuursuzluklarıyla beraber şuurkârene mükemmel vazifeleri görmesiyle basit ve istila edici intizamsız her yere dağılmakla beraber gayet muntazam ve mütenevvi meyveleri ve mahsulleri hazine-i gaybtan getirmesiyle senin birliğine ve varlığına şehadeti bulunmasın. Ey Fatır Kadir, ey Fettah-ı Allam, ey Faal-i Hallak, nasıl arz bütün sekenesiyle Halık'ının vacib-ül vücut olduğuna şehadet eder, öyle de senin ey Vahid-i Ehad, ey Hannan-ı Mennan, ey Vehhab-ı Rezzak, vahdetine ve ahadiyetine, yüzündeki sikkesiyle ve sekenesinin yüzlerindeki sikkeleriyle ve birlik ve beraberlik ve birbiri içine girmek ve birbirine yardım etmek ve onlara bakan rububiyet isimlerinin ve fiillerinin bir olmak cihetinde bedahet derecesinde senin vahdetine ve ahadiyetine şehadet, belki mevcudat adedince şehadetler eder. Hem nasıl zemin bir ordugah, bir meşher, bir talimgah vaziyetiyle ve nebatat ve hayvanat fırkalarında bulunan 400.000 muhtelif milletlerin ayrı ayrı cihazatları muntazaman verilmesiyle senin rububiyetinin haşmetine ve kudretinin her şeye yetişmesine delalet eder. Öyle de hadsiz bütün zihayatın ayrı ayrı rızıkları vakti vaktine kuru ve basit bir topraktan rahimane, kerimane verilmesi ve hadsiz ve efradın kemal-i musakhariyetle evamir-i Rabbaniye'ye itaatleri, rahmetinin her şeye şumulunu ve hakimiyetinin her şeye ihatasını gösteriyor. Hem zeminde değişmekte bulunan mahlukat kafilelerinin sevk ve idareleri, mevt ve hayat münavebeleri ve hayvan ve nebatatın idare ve tedbirleri dahi her şeye taalluk eden bir ilimle ve her şeyde hükmeden nihayetsiz bir hikmetle olabilmesi senin ihata ilmine ve hikmetine delalet eder. Hem zeminde kısa bir zamanda hadsiz vazifeler gören ve hadsiz bir zaman yaşayacak gibi istidat ve manevi cihazat ile teçhiz edilen ve zemin mevcudatına tasarruf eden insan için bu talimgahı dünyada ve bu muvakkat ordugahı zeminde ve bu muvakkat meşherde bu kadar ehemmiyet Bu hadsiz masraf, bu nihayetsiz tecelliyat-ı rububiyet, bu hadsiz hitabat-ı sübhaniye ve bu gayetsiz ihsanat-ı ilahiye elbette ve herhalde şu kısacık ve hüzünlü ömre ve bu karışık kederli hayata, bu belalı ve fani dünyaya sığışmaz. Belki ancak başka ve ebedi bir ömür ve baki bir dar saadet için olabildiği cihetinden alem-i bekada bulunan ihsanat-ı uhreviyeye işaret, belki şehadet eder.